Peygamberimiz aleyhisselâm bir kabir yanında hazır oldukları vakt dünya ve ahiret selameti Müslümanlardan ve müminlerden bu kabirde bulunanların üzerine olsun. Biz inşallah size lâhık oluruz, kavuşuruz. Siz bizden evvel göçtünüz. Biz de size tabi olup sonradan varırız. Ya Rabbi, bizi ve bunları mağfiret et ve affınla günahlarımızdan geç buyururdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek zevcelerine de radıyallahu teala anhünne kabir ziyaretinde bu kelâmı, duayı söylemelerini emrederdi. Salih-i Müzeni rahimehullah buyurdu ki, bazı ulemadan kabristanda namaz kılmak niçin nehyolundu diye sual eyledim. Bunun hakkında hadis-i şerif varit oldu diye haber verdiler. Siz kabirler arasında namaz kılmayınız. Zira bu nihayeti olmayan hasrettir. Yani pişman olursunuz. Hadisi şerifini okudular. İsmail Müzeni İmam-ı Şafii'nin talebesiydi. 264 miladi 878'de Mısır'da vefat etti. Bunun içindir ki necaset bulunan yerlerde, mesela kabristanda ve hamamda namaz kılmak mekruhtur. Bir zattan rivayet olundu. Dedi ki bir gün kabirler arasında namaza durdum. Güneşin sıcaklığı pek şiddetliydi. Hemen pederime benzer bir şahsı kabrinin üzerinde oturur gördüm. Korkarak namazın secdesini noksan ettim. İşittim ki yeryüzünün genişliği sana dar geldi de burayı mı buldun? Namazınla bir zaman bize eza edersin dedi.